Yazılmış senin adın kaderime. Sensiz yaşanmaz bu dünyada, adı cennet olsa da. Razıyım ben cehennemlere, yanarım senin uğruna. Yanarım senin uğruna. Vazgeçemem ki senden Fener, işlemişsin kalbime. Silinmez yazılarla yazılmış senin adın kaderime. Sensiz yaşanmaz bu dünyada, adı cennet olsa da. Razıyım ben cehennemlere, yanarım senin uğruna. Yanarım senin uğruna. Vazgeçemem.
Ya hayır Ümit.
İşlemişsin kalbime.
Ya. Ya. Ya geri zekalı ya. Yemin ederim.
Sensiz yaşanmaz bu dünyada, adı cennet olsa da. Razıyım ben cehennemlere, yanarım senin uğruna. Yanarım senin uğruna. Vazgeçemem ki senden Fener, işlemişsin kalbime. Silinmez yazılarla yazılmış senin adın kaderime. Sensiz yaşanmaz bu dünyada, adı cennet olsa da. Razıyım ben cehennemlere, yanarım senin uğruna. Yanarım senin uğruna. Vazgeçemem ki senden Fener, işlemişsin kalbime. Silinmez yazılarla yazılmış senin adın kaderime. Sensiz yaşanmaz bu dünyada, adı cennet olsa da. Razıyım ben cehennemlere,
Haydi.
Yanarım senin uğruna. Vazgeçemem ki senden Fener, işlemişsin kalbime. Silinmez yazılarla yazılmış senin adın kaderime. Sensiz yaşanmaz bu dünyada, adı cennet olsa da. Razıyım ben cehennemlere, yanarım senin uğruna. Yanarım senin uğruna. Vazgeçemem ki senden Fener, işlemişsin kalbime.